Notanız var, ne bir şeyiniz var. Tüm gününüzü oraya adıyorsunuz. Ondan sonra böyle oluyor yani.
Psikolojin bozuluyor. Dayakları yiyorsun, yiyorsun, geliyorsun.
Psikolojim aynen. <laughs>
Benim yediğim dayağı buradan Urfa'ya yol oldu be.
Bir de sanarlar ki Melis sen dövüyorsun falan.
Herkes benim dövdüğümü sanıyor bir de ya. Benim yediğim...
Biz mesela ne kadar çok öf, polis arıyor gene.
Yani birincilikleri onlar seçiyor. Kimin birinci olduğunu onlar seçiyor.
Aynen.
Her şeyi onlar seçiyor. Yani siz hiçbir şey seçmediniz. Siz hiçbir şey yapmadınız. Anlatabildim mi? Sizin paralarınız, her şeyiniz boşa gitti.
Ya sen onun üstüne oyna ya ben herkese senin üstüne oynatayım mantığı. Bu, bu şekilde ilerliyor ve biz oradaki çoğu kavgamızı, çoğu kişi kişilere laf söylememizi bu yüzden yaptık. Çünkü ortada imzaladığımız bir sözleşme var. İçinde bir sürü madde barındıran ve her maddesinin iki yüz elli milyar.
Ben iki kere birinci oldum, birincilik almadım.
Ayrıca verilmedi.
on bin lira kazandım. Bir tanesini almadım ya.
Benim de on beş binim vardı, yok. Ben sadece bir tane birinciliğimi yalvar yakar aldım. Onda da artık evimi değiştirmem gerekiyordu ve kontrat falan imzalamam gerekiyordu. Yalvar yakar şey yaptım. Biz şu an hala daha E oldu, kan oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Çocuğun biz yüzünde ölüm korkusunu gördük. O kadar çok korktuk ki ve o, o geçti zaman bize dediler ki ay arkadaşım hastaneye gitti ya, ölüm kalım meselesi var ortada. Bize dedikleri şu, iki çünkü birilerinin Semih'i gömmesi gerekiyordu. Ee, onu da sağ olsunlar bize yap yaptırdılar.
Ayrıca Semih'e dava açıldığı falan da yalan arkadaşlar. Semih'e dava falan da açılmadı. Sürekli Semih'e hani dava açtılar. İşte öyle oldu, Semih'in başına şu...
Hmm.